1980 sonrası Türk şiirinin önemli isimlerinden olan Haydar Ergülen, 14 Ekim 1956 yılında Eskişehir'de doğdu. Babası araba tamircisiydi. İlk ve ortaokulu Eskişehir'de, liseyi Ankara'da bitirdi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Sosyoloji bölümünü bitirdi. Anadolu Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak çalıştı. Daha sonraları İstanbul'da reklam yazarlığı yaptı. Yine Anadolu Üniversitesi'nde reklamcılık, yayımcılık ve Türk şiiri üzerine dersler verdi. Ayrıyeten Bahçeşehir ve Kadir Has Üniversitelerinde İletişim Fakültesi'nde yaratıcı yazarlık, Türk şiiri ve şairler derslerini verdi. İlk şiirini 1972 yılında Eskişehir'de Deneme dergisinde Umur Elkan ve yine ilk yazısını aynı yıllarda Yeni Ortam gazetesinde Mehmetcan adıyla yayımladı. İstanbul'da Üç Çiçek ve Şiir Atı dergilerini yayımlayan ekiplerin arasında yer aldı. 1979'dan başlayarak Somut, Felsefe Dergisi, Türk Dili, Yusufçuk, Yarın, Yeni Biçem, Gösteri ve Varlık dergilerinde şiirler yayımladı. Bir süre Radikal Gazetesi'nin Açık Mektup köşesinde denemeler yazdı ve sonralarında da Star Gazetesi'nde çalışmaya başladı. Karşılığını Bulamamış Sorular adlı ilk şiir kitabını 1981 yılında yayımladı. Haydar Ergülen'in birçok yapıtı farklı dillere çevrilip yabancı yayınlarda yer buldu. Uluslararası Yazarlar Birliği olan PEN'in Türkiye biriminin yönetim kurulunda bulunan Haydar Ergülen, biraz sonra okuyacağım şiirin de şairidir. Gözlerin yağmurdan yeni ayrılmış, gibi çocuk, gibi büyük, gibi sımsıcak. Sen bir şehir olmalısın ya da nar, belki Granada, belki Eylül, belki kırmızı. Gövden ruhunun yaz gecesi mi ne? Çok idil, çok deniz, çok rüzgar. Çocukluğun tutmuş da yine aşık olmuşsun. Sanki bana, sanki ah, sanki olur ah. Aşk bile dolduramaz bazı aşıkların yerini. Diye övgü, diye sana, diye Haziran. Heves uykudaysa ruh çıplak gezer. Gazel bundan, keder bundan, sır bundan. Gözlerin şehirden yeni ayrılmış gibi dolu, gibi ürkek, gibi konuşkan. Hadi git, şehirler yık kalbimize bu aşktan.